Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. El mektubul aşir vel mi'e. yüz onuncu mektup. İle Şeyh Sadruddin, Sadruddin. Şeyh Sadruddin'e yazılmış. Fi beyani ennel maksude min halkil insan. İnsanın yaratılmasından maksat edâ'u vazâifis sülûk. Manevi yolculuğunu tamamlamasının tamamlaması, eda etmesi ve kemali ve kemalül ikbal, tam olarak yönelmesi ala cenabil hakkı subhanahu ve teala, noksan sıfatlardan münezzeh kemal sıfatlarla muttasıf olan Mevla'ya tam olarak yönelmek, manevi yolculuğunu tamamlamak için insanoğlu yaratıldı. Bu vazifelerimizi yaparken her dönemin kendine has bir takım vazifeleri var. İçinde bulunmuş olduğumuz çok özel günler. Sabah namazında Hamza hocamız tahmin ediyorum bilerek o ayet-i kerimeleri okudu. Biliyorsunuz hac günlerindeyiz. Zülhicce ayının içerisindeyiz. Estaizu billah vel fecr. Fecre yemin ederim, güneşin doğuşuna yemin ederim. Ve leyalin aşr. On güne de yemin ederim buyuruyor Mevla Teala Hazretleri. Bu on günden maksat İbn Kesir ve birçok alime göre, müfessirlerin ekser cumhuruna göre bu içinde bulunmuş olduğumuz on gündür. Mevla Teala Hazretleri biz aciz kullarına bazı günleri ikram olarak kendimizi toparlayacağımız, az çalışmalarla beraber çok kazanacağımız günleri bize hediye olarak vermiştir Mevla. Bazı mekanlar diğer zaman mekanlar üzerine faziletli olduğu gibi Kabe-i Muazzama, Medine-i Münevvere, <clears throat> Kuds-ü Şerif, bazı mekanlar diğer mekanlardan üstündür.
Bazı zamanlar da diğer zamanlardan üstündür, faziletlidir. Bu içinde bulunmuş olduğumuz zaman dilimi Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o günün faziletini bize beyan ederken مَا مِنْ اَيَّامٍ الْعَمَلُ الصَّالِحُ فِيهِنَّ أَحَبُّ اِلَى اللّٰهِ مِنْ هَذِهِ الْاَيَّامِ. Şu günler, şu an içinde bu hadis-i şerif Buhari'dir. İçinde bulunmuş olduğumuz şu on gün diyor Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, مَا مِنْ اَيَّامٍ hiçbir gün yoktur. El amelu salihu fihinne, salih amellerin içinde işlenmesi ahabbu ilallah min hâzihil eyyâmil aşr. Bu on günden daha sevgili yok. Şu on gün içinde yapılan ameller Allah'a en sevgili ameller. Sahabe-i kiram çok akıllı insanlardı. Meseleyi daha iyi kavrayabilmek için soru sorarlardı. Sordular ve dediler ki Kalu ya Resulallah velel cihadu fi sebilillah. Allah yolunda cihad etmekten de mi daha sevgili? Hani Allah'ın en sevdiği ameller bugün de yapılacak. Hani yaptığımız ibadet Allah yolunda cihad etmekten de mi daha sevgilidir? Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem velel cihadu fi sebilillah. Evet, Allah yolunda cihad etmekten de daha sevgili. Ancak bir istisnası var. İlla raculen harace bi nefsihi ve malihi felem yerce fi min zalike bi şeyin. Kendi parasıyla atını, mızrağını, zırhını, bugünkü tabirle topunu, tüfeğini, efendime söyleyeyim bütün imkanlarını aldı ve cepheye çıktı ve Allah yolunda da şehit oldu. Bunun dışındaki bütün ameller Allah'a şu on günde daha sevgilidir. Umumi manada yapmamız gereken şeyler var, hususi manada yapmamız gereken şeyler var. İmam Rabbani Kusur Hazretleri bunun için yaratıldık diyor. Bu mektup bununla alakalı. Hususi manada Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine Tabari'nin rivayet ettiği hadis-i şerifte buyuruyorlar ki مَا مِنْ eyyamin hiçbir gün yoktur ki a'zamu indallahi ve la ahabbu ileyhi el amelus salihu fihinne fi hâzihil eyyamil aşr. Şu on günde Allah katında çok değer verdiği, azam, çok çok kıymet veriyor Mevla ve o amelleri çok seviyor. Öyleyse fe ekthiru fihinne. Resulullah Efendimiz özel bir takım ameller bize tavsiye ediyor.
Feekthiru fihinne, şu on günde şu amelleri çok işleyin. Ne onlar? Minet tehlil, tehlili çok yapın. Tehlil ne? La ilahe illallah. La ilahe illallah. Rabbim Efendi Hazretlerimizden çok çok razı olsun. Ondan öğrendik, yoksa nereden? Yoksa Allah'ım vazifelerimizi yapmayı bizlere nasip etsin. Dersini yapan bir adam zaten her gün en az beş bin kere kelime-i tevhidini çekiyor. Rabbim fazl-ı kereminden ikram eylesin. Tam dönüş günleri bugünler. Rabbim kendisine rücu etmeyi, dönmeyi bizlere ikram eylesin. Demek ki la ilahe illallah, işte lafzını söylerken manasını tefekkür ederek söylemek. Tefekkürü sa'a, bir saat tefekkür etmek hayrun min ibadeti elfi sene, bin yıl ibadet etmekten daha faziletlidir buyuruyor Resulullah Efendimiz. Yani bir saat şuurlu ve bilinçli bir şekilde bir ibadeti yapmak, bin yıl şuursuz ve bilinçsiz ibadet etmekten daha faziletlidir. Bir saat La ilahe illallah tarikat dersini yaparken manasını tefekkür ederek, hani bize öğretiliyor ve la ma'bude illallah ve la mevcude illallah, ilahi ente maksudi ve rızake matlubi, hep bu, bu manaları düşünüp ne dediğimizi bilerek o ibadetleri yapmak. Namazdayken o ruku, secde, bütün her şey böyle. Manasını tefekkür ederek yapılan ibadetler çok başka. Demek ki la ilahe illallah'ı çok yapmamız lazım. Daha ve tahmid, elhamdülillah. Kur'an-ı Kerim neyle başlıyor? Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bütün hamdler. Hamd şükürden daha umumidir biliyorsunuz. Musibete de nimete de hamd ediyoruz. Allah'ım hamdimizi arttırsın. Ona çok ihtiyacımız var. Üçüncüsü ve tesbih, subhanallah demek. Subhanallah. Temle'ül mizan biliyorsunuz. Subhanallah mizanı doldurur. Subhanallah ama manasını düşüneceğiz değil mi? Subhanallah ne demek subhanallah? Hani hep Efendi Hazretlerimizden duyduk. Kemal sıfatlarıyla muttasıf, noksan sıfatlardan münezzeh. Ne demek? Hiçbir kusuru olmayan kemal, en mükemmel vasıflara sahip. Vücut, kıdem, beka, vahdaniyet, ondan sonra hayat, ilim, semi, basar, irade, ilahirihi. Her şeyin mükemmeli Allah'a ait. Noksan sıfatlardan münezzeh. Hiçbir eksiklik yok Mevla'da. Her şeyi mükemmel. Hata etmez Allah. Asla etmez. Bize bir musibet mi verdi? Etmez. Bir şey mi? Her şey mükemmel. <coughs> Mevla'nın hiçbir kararı, iradesi, yaratması hatalı değildir. Her şey mükemmeldir. Subhanallah demek ne demek?
Ve tekbir, son olarak da <clears throat> tekbir. Resulullah Efendimiz tekbiri de çok yapın. Peki niçin bu on günün ne özelliği var? Hani Resulullah Efendimiz niçin bu on günü bize beyan etti? Başka on gün değil de bu on gün. Çünkü bütün ibadetleri içine alan başka bir gün yoktur. Bu on günün içinde Arefe günü var. Kurban kesme günü var. Yani hac vazifesini içine alan, sadakayı içine alan, orucu içine alan, tesbihi içine alan, namazı içine alan başka bir gün yoktur. Bütün hayırlara cami içine alan günlerdendir bu on günler. Şu anda hacılar ne yapıyor? Hacca gidenlerimiz bilirler. Rabbim gidenlere tekrar tekrar, gitmeyenlere mutlaka gitmek nasip etsin. Allah'tan isteyin, veren Mevla'dır, ümitsiz olmayın. <coughs> Ne diyoruz? Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Şu an çok yapılıyor. İşte telbiyeler, lebbeyk Allahümme, tesbihler. Özellikle kurban keserken bu tesbihi yapıyoruz biliyorsunuz. Bayram namazında yapıyoruz değil mi? Tekbirlerle minbere e, şeye çıkıyor Hoca Efendi. Hep tekbir ve tehlil günleri. Peki özel manada hani bunlar yapacağız da bir de genel bir manada ne yapmalı diye eğer şey yapacak olursak, süremiz doldu değil mi hemen hemen? Toparlayayım. Ee, yani Mektubu Şerif'in konusuyla uyumlu olduğu için ve gündemli olduğu için onlar ifade etmek, yani Mektubu Şerif'in girişini okumuş oldum. Belki şu günlerde yapacağımız en büyük amellerden bir tanesi kendi içimize dönük yaşamak. Zaten iki günü geçti. Geriye kaç gün kaldı? Sekiz gün. Sekiz gün gelin dışa dönük değil, içe dönük yaşayalım. Ne demek içe dönük yaşayalım? Kendi iç muhasebemizi yapalım. Bırakalım milletin konuşmayı. Falan böyle oldu, filan böyle gitti, abi falan oldu filan. Bırak. Aynaya dönüp kendimize dönük, kendi muhasebemizi yapalım. <clears throat> Bir eleştiri yapacaksak kendimizi eleştirelim. Mevla'ya yönelmek için kendimize yönelelim, içimize yönelelim. Ne kusur işledik, ne günah işledik, ne yanlışlar yaptık. Kendi nefsimize bakarak kendimizi muhasebe edelim. İç muhasebeye yönelmemiz gerektiğini düşünüyorum. Öyle o zaman tövbe ederiz, o zaman Allah'tan mağfiret talep ederiz. Ama hep dışarıya baktığımız için hep başkalarını eleştiriyoruz. Dün bir yerde bir sohbet için çağırdılar beni. <clears throat> Bu konuları işledim.
Sanki hiçbir şey anlatmamışım. Çıktık, bindik arabaya, başladı arkadaş milleti eleştirmeye yine. Arkadaş biz ne konuştuk şimdi? Hani ya sekiz gün konuşmayacağız. Başkalarını konuşmayacağız. Kendimizi konuşacağız. Bırak. Aynanın karşısına baktığımızda doğru bir muhasebe, iç muhasebe için şu iki şeye ihtiyacımız var. Resulullah Efendimizin şu tavsiyesine çok çok ihtiyacımız var. Resulullah Efendimiz buyuruyorlar ki, dünya hususunda sizden alttakilere, ahiret hususunda sizden üsttekilere bakın. Kendinizi değerlendirirken öyle değerlendirin. O zaman var mı bir sıkıntımız? Hı? Dünyalık derdi olan var mı? Kendinden alttakilere bakınca hiç dünyalık bir derdimiz olur mu? Çocuk bakıyor arkadaşının, arkadaşların hepsinde çok güzel ayakkabılar var. Top oynuyorlar. Çok içerleniyor. Kendi ayakkabısı paramparça, yırtık, üzülüyor. Gidiyor parka doğru. Bakıyor orada bir tane çocuk. O da oturmuş orada. Ayakkabısı çok güzel. Hayal kuruyor. Ah diyor ya. Benim de şöyle bir ayakkabım olsa ne güzel olurdu diyor. Az sonra çok lüks bir araba geliyor çocuğu almaya. Özeniyor ona. Sonra arabayı getiriyorlar, el arabasını. Çocuk ayakları felç. Alıyorlar çocuğu. Çok güzel ayakkabıları var ama felç. Biraz aşağıya baksak ne pahalılıktan, ne evimizin küçüklüğünden, ha, ne hanımımızın efendim ne, ne çirkinliğinden bahsediyorsun. Bir kıyas, doğru kıyas yaptığımızda mükemmel sonuçlara ulaşacağız. Hiç sorunsuz. Suriye'de yaşayan bir aile olabilirdik. Çocuklarımız nerede belli değil, eşimiz nerede belli değil, biz neredeyiz belli değil. Başımızı sokacağımız öyle bir ülkede yaşıyoruz ya, öyle bir şeyhimiz var. Yeter ya, başka hiçbir şey konuşmaya gerek yok. Vallahi billahi yok. O kadar çok nimet içindeyiz. Bırakın ya sağa sola eleştirmeyi. Mükemmel bir cemaatin içindeyiz. Efendi Hazretlerimizden Rabbim çok razı olsun. Oldu. Rabbim makamını âli etsin. Onun verdiği bu değerleri muhafaza etmeyi bizlere nasip etsin. Üç düstur, medrese, emri bil maruf, ihvana hizmet. Şu işe biz muhafaza etmeyi Rabbim geliştirmeyi bizlere nasip etsin. Çok büyük bir devlet içerisindeyiz. İkincisi de ahiret hususunda üstündekilere bak. Ha? Değerlendirirken e, onlar böyle yapıyor, elhamdülillah biz en azından böyleyiz deme. Üstündekilere baktığın zaman da ha? Ebrar kulların iyilikleri, mukarreb kulların ha?
Günahı sayılıyor. E o taraftan bak. Yaptığımız ibadetler, kıldığımız şu namaza yaptığımız hatmi şerife para öder miydik biz bir mal şeklini alsaydı? <laughs> Gaflet içinde ne yaptığımızı bilmiyoruz. Ya yapmış olduğumuz ibadetlere biz para öder miydik soruyorum size. Onun için kimle hava edeceğiz ki? Kime hava atacağız? Ya zaten öyle bir şeyimiz yok. Bir üste baktığımızda altta ezilmekten başka bir şeyimiz yok bizim. Şu günlerde kendimize dönelim. Gıybeti bırakalım. Laf taşımayı bırakalım. Yalanı bırakalım. Hele hele çok acayip böyle laf taşımalar, gıybetler dolaşıyor. Gerek yok. Kendine dön abi. Kendimize dönelim. İşimize bakalım. Vazifelerimize bakalım. Allah bize çok büyük bir değer verdi. Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sırruhu gibi bir insanı tanıma şerefine, ona tabi olma şerefine nail olduk. Bir gün gelecek ne diyecekler biliyor musun? Sana bak. Ahmet Efendi Hazretlerini gördüm. Ya yapma ya. O, o. Evet Mahmud Efendi Hazretlerini gördüm. Ya böyle bir Allah dostuna Allah bize nasip etti, sohbetini birçoğumuz dinledik, gördük, elinden tuttuk. Ha? Birçok özel, her birerlerimizin Allah'ın ne anıları var. Bu yeter bize ya. Bırakın başka sağla solla uğraşmayı, kendi işimize bakalım. Efendi Hazretlerimizin bize emanet ettiği, teslim ettiği şeylerle meşgul olalım. Şu on gün bizim için, iki günü geçti, sekiz gün. Kendi kendimize söz verelim. Başkasıyla alakalı bir şey konuşmayacağım abi. Yok ya, başkası beni ilgilendirmiyor. Ben beni ilgilendiriyorum. Eksik mi göreceğim? Aynada kendimi göreceğim. Yaptığım gıybet mi, yalan mı, sözümde durmamak mı, eşime, çocuklarıma kötü davranmak mı, arkadaşlarım kalbine. Nerede bir sürü hatamız var. Yeter ki namazdaki gafletim mi, tarikat dersimdeki gevşekliğim mi, yaparken gafletim mi, milyon aldığımız nefeste Allah'ı unutmak mı? Bundan daha büyük günah mı var? Allah'ın verdiği bütün nimetleri kullanıyoruz. Allah'ı unutuyoruz. Allah'tan gafiliz. Hem de ibadetin ta içinde. Daha ne isteyeceğiz? İstemediğiniz kadar. O kadar çok kusurlarımız var ki say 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 bitmez. En azından bir şeyleri hedefleyip şu günler içinde şunları temizleyeyim diye bir gayret ve nimet içerisinde olursak Mevla bize çok kapılar açar. On gün. Sahabe-i kiram ne yapmış biliyor musunuz? Resulullah Efendimiz böyle buyurunca. Çıkarlarmış sokaklara, Hazreti Ali Efendimiz de dahil olmak üzere. Sokaklarda tekbir getirirlermiş sesle. Tekbirlerle beraber insanları da teşvik ederler. Şimdi biz bu toplum belki ona müsait değil ama kendi özelimizde en azından insanları teşvik etmek için, başta kendimizi yani harekete geçirmek için ne yapalım inşallah? <clears throat> e, amel etmeye gayret edelim.
Evet. Bu beyt çıktı. Onu da sadece kısa bir okuyalım. Şu rihlet bin yıl, bin yıla varmazdan ey nur. Ey nur oğlum, Resulullah ahirete irtihal etmesinden bin yıl geçmezden evvel cihan ehlullah ile idi pür nur. Cihan ehlullah ile, Allah dostlarıyla çok parlak, çok nurlu idi. Ehlullah'ın neyi ile cihan pür nur idi? İmanlarının nuru ile, ameli salihlerinin nuru ile. Sonra etti fesat ve hile zuhur. Sonra fesat ve hile ortaya çıktı. Fesatlardan hemen nur oldu mestur. Fesatlardan sebep nur örtülmüş, görülmez oldu, görülmez oldu. Fesat bildiğimiz gibi yalnızca ortalığı birbirine katmak, karışıklık çıkarmak değildir. Biliyorsunuz ki İslam'da farz, vacip, sünnet, müstehaplar vardır. Müstehapların terki fesadın baş kaldırmasıdır. Müstehapları terk eden tevbe edip halini düzeltmezse Mevla'dan ceza olarak sünnetleri terk etmeye başlar. Efendi Hazretlerimizden başka biz bunları duyabilir miyiz ya? Efendi Hazretleri, müstahap diyor Efendi Hazretleri. Farktan ne, ne, ne farkı var buyuruyor. Müstahap Allah'ın sevdiği amel. Farzı da Allah seviyor, müstahabı da seviyor. Fark gözetmiyor Efendi Hazretleri. Müstahabı terk eden cezası neyi? Sünneti terk etmek. Sonra vacipleri, sonra da farzları terk ederse ortalığı tam bir fesat kaplar. Gece bulutsuz havada ay ve yıldızlar görünür. Bulut kaplayınca görünmez. Her veli bulunduğu yerin nur gibi parlıyor. Evet, bulunduğu yeri nur gibi parlatıyordu. Ancak ne zaman ki fesatlar geldi, nur örtü, örtüldü. Efendi Hazretlerimiz o fesatları açtı bizim için. O nur, nur şeylerini açtı onları. Rabbim o, o fesadı kaldırmak için bize de o gayreti nasip etsin. Çok şeyler açıldı bize. Çok şeyler açıldı. Çok. Rabbim kıymet bildirsin. Aziz nurdan bulup Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Aziz kardeşim, bu nurdan bulup Hakk'a gidelim. Mevla buldurdu bize. Hem de en mükemmelin, tartışmasız. Tartışmasız. Şu cenazeyle beraber bütün dünya bunu istese de istemese de ikrar etti. Ama haseden min inde enfusihim, hasetlerinden dolayı kabul etmeyenler. Ne yapalım, onlara yapacak bir şey yok. Peygamberi kabul etmedi hasetlerinden dolayı Yahudiler. Ona layık olmayı Rabbim bizlere nasip etsin. Rabbim şefaatine bizlere ikram eylesin. Ahirette de onunla beraber Resulullah Efendimizin sancağı şerif altında cümlemize haşru cem eylesin. Hasan Efendi hocamıza hayırlı uzun ömürler, diğer hocalarımıza Çok hayırlı uzun ömürler versin. Hayattayken birbirimizin kıymetini bilmeyi bizlere nasip etsin. En önemlisi bu. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.